Yakamoz delisi gözlerin inadına, toprakta tohum gibi saklayacağım seni sevdiğimi. Kimseler bilmeyecek. İlk kadehten son kadehe çıktığım yolculukta benimle olduğunu, kadehler boşaldıkça gözlerimin dolduğunu kimseler görmeyecek. Kış eksi yirmilerde aşkınla yandığımı, anılar diye diye hep seni andığımı kimseler duymayacak. Bir gün yalnız sen duyacaksın, sana bile söylenmemiş, senin için saklanmış sevda sözlerini. Bir gün yalnız sen duyacaksın bir gülün kokusunda sevdamı. Sen göreceksin, sen bileceksin, hissedeceksin. Bir gün yolun sonunda, saatler durduğunda.